Herkese merhaba dostlar. Bu videoda adalara gidiyoruz. Hangi ada diye soracak olursanız Heybeliada. Heybeliada'yı bisikletle dolaşıyoruz. Bisikletle gidiyorum bu arada. Bisikletle dolaşıyoruz. Kafamda kamera var. Elimde telefon. Bunu sizlere aktardım arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoya geçebilirsiniz.
My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire.
Çektiğim açı bu açı ha.
Na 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 na
Ve vallahi sonunda kavuşabildik şu denize ya. Aylar günler sonra, aylar günler sonra değil de günler sonra, haftalar sonra da olabilir. Deniz gördü yüzümüz. En son Kerem abinin videosunda şey yapmıştık. Abi size bir şey diyeyim mi? Bende bu şans denilen şeyden yok ha. Ya abi ben var ya dün geceden hesapladım. Baktım ki bu adalar bu şeyleri kaçta kalkıyor yani gemileri. Geceden baktım sabah yediyi beş geçe kalkmaya başlıyor, tamam mı? İşte iki saat aralıklarla kalkıyor. Ben sabahın yedisinde kalktım, tamam mı? Yedi buçuğunda şey yaptım. Evden çıktım kahvaltımı yapıp. Metroya bindim, tamam mı usta? E yedi buçuk değil de işte tam M beş metrosunda olma saatim sekiz. Tamam mı? sekiz. İşte sekizi yirmi geçe falan M sekize geçiyordum. Ta ki geçerken adam bizi durdurana kadar. Evet gençler, videoyu ufak bölüyorum. Neden bölüyorum? Çünkü orada adam bizi durdurana kadar diyorum. Yani güvenlikçi abi bizi durdurana kadar. Neden? Çünkü bisikletler normalde, yani bisikletli martı işte atıyorum. Ya böyle onun gibi iki tekerlekli araçlar, carçurt. İşte onun gibiler metroya dokuzdan sonra binebiliyor sabah. dokuzdan önce iş saati, işe gidiş saati olduğu için binemiyorlar. Normalde ben de bir yere gittiğim zaman, he, gittiğim çoğu yeri ben çekmiyorum. Size öyle diyeyim. Ya bu gittiğim yerlerin yüzde yirmisi yüzde otuzu falandır yani.
Normalde bisikletle gittiğimde bir şey demiyor. Ta ki bugün M sekize geçene kadar. İlk defa M sekizde böyle dokuzdan önce bir şey dedim yani, duydum. Normalde ben biliyorum, öyle bir yasa olduğunu biliyorum ama normalde bir şey demiyorlar. İlk defa bugün dediler. Ben de sekiz yirmide M sekizde olduğum için bir kırk dakika bekledim. Yukarı çıktım, aşağı indim, orada bekledim. Oturdum, dinlendim. Sonra dokuzda tekrar bastım. Ve seferin de iki saat aralıklarla ve sabah yediden sonra başladığını bile bildiğim için erken çıktım ama yetişemedim orada beklediğim için. Normalde bisikletle oradan direkt geçseydim vapura yetişebilecektim. Fakat orada beklettikleri için normalde benim gemiye biniş saatim dokuz olacakken metro biniş saatim dokuz oldu yani. sekiz yirmide M sekize binecektim. sekiz kırk kırk beş gibi yani Bostancı'da olacaktım. Gemiye binecektim. dokuzda da diğer gemiye binecektim işte. Gemi kalkacaktı. Oradan da işte dokuz buçuk on gibi belki adalarda olacaktım. Bunu anlatıyorum. Oraları da çektim. Video uzun olmasın diye koymadım. Söyleyeyim demek istedim. Videoya geçebilirsiniz. Tamam mı? Ya geceden planımı yaptım. Dedim ben sabah dokuzdaki seferde binerim yani. Bak bir kedi burada. <laughs> Martı da burada. <laughs> Gördüğünüz gibi hep başımıza bekliyoruz gemiyi. Saat kaç? on on geçiyor. Bir elli dakikamız, kırk dakikamız kaldı. Hadi bakalım, zaman geçer umarım. Dostlar bayağı kalabalık oldu. Şöyle göstereyim. Dostlar gemi açıldı. Şöyle ben oturuyorum valla bankta, boşalsın biraz, öyle bineriz. Acelesi yok. Gençler, Heybeliada'da indik. Yani saydığım gibi değilmiş. Heybeliada'da indik şu an. Gençler şu an kamerayı tak. Evet abi. Gidiyoruz şu an. Şöyle. Kendimi de görebiliyorum. Vites atmam lazım. Kamera sağ elimde. Ha. Nereleri gezecek bilmiyorum. Çok fena yokuş var ya.
Ha. Bak burada merdiven varmış. Şu an iki kameradan da izliyorsunuz beni. Umarım güzel olur. Merdivenlerden de atlamamız yok mu acaba? Tın tın. Aa bak yok kafamda kamera. Abi YouTuber mısın? Kardeşim buradan çıkılır mesela. Biraz daha bakalım. Geziyorum da güzel bir yer bulamadım.
Abi bir şey sorabilir miyim? Plaja nereden gidebilirim? Herhangi birisi abi. Üçüncü sokaktan sol sağda. Teşekkürler. Oh. Üçüncü sokaktan sol yapak dedi. Birinci sol. Oh be, yokuş aşağı iniyorum sonunda. Yemin araba da yok ya şu an, rahatım ha. İkinci sol. Bu da üçüncü sol gibi gözüküyor. Ama benim sırtıma bir şeyler çarpıyor ha. Vallahi abi sen dediğin sözde burada. Aha gemi indiriyorlar. Kesin burada. Oğlum aquapark görüyorum lan ben. Yanlış mı görüyorum? Yok aquapark. Oğlum aquapark var lan. Aquapark.
Kardeşim biz de mi C Z olalım? İlla. Abi. <laughs> Çok iyi oğlum öyleyse. Buradan sol mu sağ mı sol mu sağ mı? Vallahi benim sağa gidesim geldi. O zaman biraz daha C Z. Abi İsmail var. Abi aquapark çok mu güzel bana mı öyle?
Diyoruz.
Giriş buradan değil mi abi?
Buradan da ücret.
Ücretsizdir yazıyor abi.
Nerede yani?
Ben mi yanlış okudum abi bakayım?
Orada bir şey daha yazıyor.
Ne yazıyor?
Pardon, Değirmenburnu burası mı?
Burası abi.
Bu, denize buradan mı giriliyor?
Denize de giriyor ama plajı yüz kırk lira kişi başı.
Evet, tamam, onu, o başka. Girebilir miyiz? Görmek istiyorum. Bizi için buradan mı giriliyor?
Evet, buradan giriyor.
Biz de bir görebilir miyiz? Değil mi?
Biraz sonra bir bakın.
Ben ben içeri girebilir miyim abi? Plaja girmeyeceğim. Sadece bakıp çıkacağım.
Ama şurada hemen plaja bakıp çıkacaklar.
Abla izin verdin abi.
Tamam da şurada plaja bakıp çıkacaklar. O zaman bisiklet, tamam bisikleti koysan da şurada plaja bak sen de çık.
Orada kale var. Bisikletle gireyim abi iki dakika ne olur?
E bisikletin olmaz. Bisikleti bırak sen de git şurada.
Tamamdır abi. Abi değil mi? Ben de iyi giriş ücretli ama girişte yiyecek ve içecek sokmak ücretsizmiş. Yanlış okumuşum ben. Hayır usta, bisikletle gösteren girsem ne olacak? Ya ne olacak ama? Çok mu şey kaybedeceksin yani? Bar yabani resto. Burası da Heybeliada sahil karşımızda bir çimen olan. Abi arabalar beni çok fena karıştırıyor kafamı. Benim canım buradan inmek istedi şimdi. Hemen çıkayım ben. Hop hop hop. Aynen o zaman şöyle yapalım. Buradan çıkalım. Tamam mı? Ama köpek var. Sorun olur mu? Olur mu başka? Bana bakıyorlar. Oo, hoppa. Ne oldu lan? Gençler şu an kamerada kayıtta gördüğünüz gibi yeşil ışık yanıyor. Bir tane abla bir tane abi geçti. Haritadan bir şeye bakıyor. Benim de internetim olmadığı için. Ve saat bir kırk beşte diğer gemi kalktığı için onları takip edeceğim şimdi. Yolun sonuna gittiler. Kameralar şöyle göstereyim. Yani yolun şöyle bak şu tarafa doğru gittiler. Şimdi bisikletle hemen gideceğim oraya. Şöyle şöyle bir tane yokuşa geldim. Ama oğlum ablayla abiyi takip edeyim dedim. Geri geliyorlar lan. Bak şuradan iki kişi geliyor, gördün mü?
Bak pembe tişörtlü. Pembe tişört. Aha bak. İkisini takip edecektim. Bir yere bakıyorlar. Aa burası güzel gezilir diye. Hani gidecekler? Geldi. Şimdi bilmiyorum. Sağ tarafa doğru gideceğim. Saat biri dört geçiyor. Son yirmi dakika kala ben giderim. Gemi bir şeyde kalktığı için biraz dinlenirim orada. Artık yola çıkacağız. Yola çıkma vakti geldi çünkü. Dikkat köpek var. Biraz daha aşağı inelim. Geçeyim mi lan abi? Geçeyim mi? Düşerim düşerim şimdi eller beni. Geçeyim mi? Geçeyim mi? Yavaş. Dikkat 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 dikkat. Dikkatli girelim. Çünkü herhangi bir araba çıkabilir ama ölüm tehlikesi vardı. Adam bana dedi ne yapıyor lan bu? Burası bir yere çıkmıyor büyük ihtimal. Çıkmazsa da ama yine de bir görmemiz lazım. Galiba hala at var burada yaşıyor. Ee, ben denize giriyorum ha, Allah'a emanet. Hı hı. Su, işte su. Umudu yolculuk. Umudu kazandık beyler. Yıllar sonra suyumuzu taktık. Hoşuma gitti lan.
Biraz sonra gelecek zaten. Bira, bira yüz liradır. E, kola içersiniz, kahve içersiniz. Tamam yani illa bir şey yapacağım bir yani, tamam mı? Ama yani ufak bir şeyler. Ben şimdi tekrar da mecburen kızım, tek yol, ana yoldan geliyorlar. Hadi E peki şarabın yanında ne içeceksiniz?
Ne güzel abi buraya. Şarabın yanında güzel bir meze gider abi.
Oğlum viskiyle şarap mı olur? Evde peyniriniz yok muydu? Ya ben sana bir getirdim, ne isterseniz getireyim dedim. E, şarabı öyle tek içeceksiniz.
Çok içerim abi, viskiyle çok içerim abi. Burası benim cennetim olsun.
Bak şuraya en azından şuraya bakma.
Ne? Gençler yol üstü. Bir tane bankola. Şu an anın tadını çıkarıyorum bildiğin. Gemiye on beş dakika var. Şu an hızlı düşünmem lazım. Gitsem mi? Gitmesem mi? Gitsem mi? Gitsem mi? Gitmezsem dörtte bineceğim. Gidersem şimdi bineceğim. Ben gitme taraftarındayım. O yüzden tekrar yola koyalım. Bu kadar dinlenme yeter. Çok yoruldun sanki Fırat. Devam.
Hadi. Yetişeceksin oğlum, yetişeceksin. Buradan gitsek yetişir miyiz? Yolu da bilmiyoruz ki.
No fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
My lover's got no money, he's got his strong beliefs. My lover's got no power, he's got his strong beliefs. My lover's got no fame, he's got his strong beliefs. My lover's got no money, he's got his strong beliefs. One more and more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, one more.
Dostlar şu an yetiştik. Saat otuz altı geçiyor, beş dakikada. Çok fena bir bisiklet hızı yaparak geldim.
Şundan basalım hocam. Geç baba geç.
Hadi hadi gemi nerede hadi. Açın kapıyı Veysel Efendi hadi. Geldi gemi, geldi, moda geldi. Geldi geldi geldi. Abi daha yeni neredeydim ben?
Vapur, Burgazada, Kınalıada, Kadıköy, Kabataş seferini yapacaktır. Sayın yolcularımız, iskelemizin alın tarafında bulunan vapur, Burgazada, Kınalıada, Kadıköy, seferini yapacaktır.
Daha yeni var ya. Şuralarda falandım. He, şuralardaydım. Dostlar kameranın şarjı bitti. Gemi turundan sonra evine oraya giderken videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Şu an telefonla çekiyorum. Kameranın ses kalitesi kötü o yüzden bak. Bizi görüyor musun kardeşim? Tipe bak ya. Buyur. Ay. Hop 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 hop. Vay. Oo. Bir daha ver. Bir daha ver. Vay reis. Bir de yağmur yağıyor şu an. Az kaldı, az kaldı. Kadıköy ya da Bostancı ikisinden birine gideceğim. Bir de yağmur yağıyor şu an. Az kaldı, az kaldı. Kadıköy ya da Bostancı ikisinden birine gideceğim. Allah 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 Allah.
Dostlar şu an Kadıköy'de indik. Şöyle göstereyim etrafı. Şimdi Kadıköy metrosundan Marmaray yapacağız. Ve sırtımdaki simidi yemem lazım. Gökay abiyle tanıştık gemide. Bayağı iyi bir insandı. Köpeğiyle şimdi. Bak gidiyor, göstereyim. Bak şu köpekli olan Gökay abi giden. Kadıköy metrosuna biniyoruz. Ayrılık Çeşmesi yapıp oradan Marmaray. Oradan da Üsküdar. Oradan da M beş. Oradan da eve, oradan da duş almaya. Tamamdır. Bisikletle merdivenden iniyorum abi. Ayrılık Çeşmesi'ne doğru sürünüyoruz. Canım şu an metro sürmek istiyor. Baksanıza.
And more people just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na
Evet dostlar, videoyu kapatmayı unuttuğum için kapanışı şimdi yapıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı ve abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Selametle.